Merak Listesi Podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Çağrı. Her hafta merak ettiğim bir konuyla sizlerle olacağım. Keyifli dinlemeler.
Merak Listesi Podcast'inin yirmi ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde size konuşmak istediğim konu özellikle bu hafta bizi çok fazla meşgul eden konulardan bir tanesi. Özellikle salgınla beraber aslında daha görünür olmaya başlayan konu olduğu için de bu sanırım söyleyebiliyorum. Yaşçılık. Çünkü yaşçılık çok e, ilginç bir şekilde ayrımcılık türlerinin arasında belki de kendisini en iyi kamufle eden, içimize sürekli işlemiş olan, belki hepimizin bir gün e, yaşlanmaktan korktuğumuz için görünür kılmaktan ya da göründüğü zaman kişilere karşı rahatlıkla uyguladığımız, içselleştirdiğimiz tepkilerden bir tanesi. Ve bu aslında bir ayrımcılık. Ve biz bunu tepki olarak ya da düşünce olarak gördüğümüzde çok fazla bunun bir ayrımcılık olduğunu düşünmüyoruz. Kendimizi e, ayrımcılıkla ilgili bir şey yaptığımızda, özellikle ayrımcılığa birisini maruz bıraktığımızda kötü hissederken, yaşlılık konusunda bir şey yaptığımızda bunu gülme sebebi olarak görebiliyoruz. Dalga geçme olarak alabiliyoruz ya da birisinin işte yaş olarak küçük ya da büyük olmasının aslında onunla ilgili dalga geçmek için kolaylaştırdığını varsayabiliyoruz. Bunu çok fazla yapıyoruz. Ben de bu bölümde biraz bunları anlatmak istedim. Hem yaşlılıkla ilgili biraz bilgi vermek istedim, hem de belki farkındalık arttırmak için bir etkili bölüm olacağını düşündüğüm için bu bölümü kaydetmek istedim.
Bu bir podcast dahadır. Medyapod. İletişim için medyapod nokta com ya da et medyapod.
Ayrımcılıkla ilgili bakarken, araştırırken özellikle geçen yılda Mayıs ayında bir yazı yazmıştım. Gizli ayrımcılık türlerinden bir tanesi yaşlılık diye. Güzel de bir okunması olmuştu. Hem oradaki notlarımı almaya çalıştım, hem de üzerine başka ne var ne yok diye baktım. O yazıdaki de açılış cümlesi şuydu. Genellikle insanlar yaşlılık konusunu ilk kez iş yerlerinde konuşmaya başlıyor. Oysa yaşlılık çok daha önce başlıyor. Okuldayken. Bunu söyleyen Arya Süleymanova. Ve bence çok haklı. Çünkü biz aslında farkında olmadan iş yerine hayatına geç, iş hayatına geçtiğimizde yaşlılığı biraz daha görmeye başlıyoruz. Çünkü bir terfi almak için, bir işe girmek için özellikle mesela iş görüşmelerinde bile beş yıl deneyim aranıyor. Üniversite mezunusunuz, o beş yılı nasıl bulacaksınız? Bir ayrımcılık var değil mi yaşa ya da işte deneyim üzerinden bakılsa da. Ya da bir işe başvuruyorsunuz, sizin o iş için çok yaşlı olduğunuz söylenebiliyor. Çok daha genç birisini arayabiliyorlar. Ve burada görüyoruz ya da bir terfi almak istiyorsunuz, henüz yaşın genç, biraz daha bekle tepkisini alabiliyoruz. Yaptığımız her işin içerisinde aslında bunu görebiliyoruz. Çünkü yaşla deneyim ve bir taraftan da beceriler ve bilgiler sanki bir arada büyüyormuş gibi bir algı var. Oysa hepimiz çok iyi biliyoruz ki yaşta değil, bazen deneyimler çok daha kıymetli ve önemli oluyor ve bazen çok daha genç bir yaşta çok daha büyük bir deneyime sahip olabiliyoruz. Dolayısıyla aslında bunlar hep içimizde olduğum an ve gördüğümüz şeyler ama aslında ayrımcılık, ayrımcılık olarak baktığımızda buna Bu çok daha önceden başlayan bir şey. Belki de aslında hayatta ilk gözlerimizi açtığımızdan itibaren öğrendiğimiz şeylerle geliyor. Çünkü ayrımcılık dediğimiz şeylerde bize aileden öğretilen, bizim kendi içimizde öğrendiğimiz şeyleri ve çevremizdekileri aldığımızı ve okulda da gördüklerimizle beraber pekiştirdiğimiz bir nokta. Ve bunu sımsıkı tutunabiliyoruz. Çünkü bunun en başta dediğim gibi bir ayrımcılık olduğunun farkında olmuyoruz. Bize yapıldığı zaman canımızı sıkıyor ama biz bunu yapmaktan çekinmiyoruz. Neden? Özellikle dün bir sosyal medyada önümüze düşen Twitter'da bir amcaya işte koronavirüsten dolayı altmış beş yaş üstündekilerin sokağa çıkması e, yasaklandı, kısıtlama getirildi ve birçok insan aslında bu konuda mağdur ve iki tane genç yaşlı birisini gördükleri zaman gidip de amcaya dalga geçiyorlar ve gerçekten de çok üzüldü. Gerçekten o videoyu görmek benim için de çok şeydi ve sosyal medyada birçok insan için de iyi hissettiren bir şey değildi. Çünkü çaresizliği çok rahat e, yüzünden okuyabiliyorduk. Ve nedense insanlar bu konuda bununla dalga geçmenin çok doğal olduğunu gösteriyorlar ya da yapmaya çalışıyorlar, bize göstermeye çalışıyorlar. Ve o videoya aslında tepkiler gelene kadar birçok kişi de o videoyla eğlenip birbirine göstermeye başladı. Ve bunun gibi birçok video var. İşte amcalardan bir tanesi sokağa çıkmış. Polis görünce bir anda kaçmasını videosu çekiliyor ve bu paylaşılıyor ve herkes gülüyor. Aslında farkında olmadan biz ayrımcılığı büyüterek devam ettiriyoruz ve yaygınlaşmasını sağlıyoruz. Özellikle de bu dediğim gibi yaşlılık gibi gizli bir ayrımcılık türü olduğu zaman biz bunun aslında nereye yol açacağının farkına varmıyoruz. Ama her ayrımcılık türü gibi birilerini mutsuz ediyoruz, birilerini üzüyoruz ve ayrımcılığa maruz kalan hiç kimse iyi bir şey hissedemiyor. Kendinizi düşünün, ayrımcılığa maruz kalan herhangi bir anı düşünün. Hissiyatlarınıza bakın, duygularınıza bakın. Olumlu bir duygu dediğimiz herhangi bir duygu var mı? Canlanmış mı? Yoksa aslında içimizde hep olumsuz şeyler mi canlanmış? Hepimizde aslında olumsuz duygular var. Bu konuda dikkat etmek gerekiyor. Neye yaptığımızı, nasıl yaptığımızın farkındalığı çok önemli bizler için. Sonra o yüzden de bu videoyu görünce de hani farkındalıkla beraber tabii ki de olay farklı bir yere taşındı. Çok fazla kişi tweet atınca polis hem video çekenleri buldu, onları işte gözaltına aldı ve aynı zamanda ceza verdiler. Aynı zamanda amcaya ulaşarak birçok kişiye yardımcı olmaya çalıştı. Bu da aslında bir taraftan yaşlılık dediğimiz ayrımcılığın görünmesi için de güzel bir ortam sağladı. Başka şeylere bakalım. Yani ayrımcı yaşlılık dediğimizde hani ben genel olarak yaşlılık dedim ama bir tanımı yapmamıştım. İsterseniz tanımı da şöyle söyleyeyim. Iverson, Larson ve Solem'in yaptığı iki bin dokuzdaki tanıma göre yaşlılık basitçe yaşa dayalı ayrımcılık olarak tanımlanıyor. Yani herhangi bir şey yaptığımızda yaşa göre olarak bu ayrımcılık bu genç olmakta, yaşlı olmakta, çocuk olmakta, yaş skalasında herhangi bir yerde olan bir kişiye yaşından dolayı herhangi bir şekilde yaptığımız davranışlar aslında ayrımcılıklar diyebiliriz. Hani bahsetmiştim zaten işe girerken de çok fazla buna karşılaşıyoruz ve birçok yerde görüyoruz. Özellikle sosyal medyadan bahsettim hani bunun bu şekilde olduğunu. Bir taraftan da şöyle bir şey de var. Mesela Twitter'da atılan tweetlerin yaşlı içeriklerine bakıldığı zaman yaşlılığın sekiz farklı teması içerisinde iki boyut altında kendini açık ettiğini söylüyor. Gentron, Willeford ve Inker and White iki bin on altıda. Dolayısıyla aslında Twitter'da çok fazla yaşlı şakanın yapıldığını görebiliyoruz. Hatta büyük ihtimalle her gün açtığımızda Biraz dikkat etsek birkaç tanesini görebiliriz ve bunlara çok fazla beğeni aldığını da görebiliriz. Çünkü hala bunun komik olduğunu ve bunun aslında espri şeklinde yapılabildiğini düşünebiliyoruz. Alanis Morissette'in güzel bir söylemi var. Yaşçılık her iki yönde çalışıyor. Yani halkın gözünde genç olarak insanlar benimle küçümseyerek konuşurlar demiş Alanis Morissette. Ve bunu hepimiz yaşamış olabiliriz. Bir taraftan da yaşlı olduğu için birçok insana yapıyoruz. Öğretim görevlilerine ya da işte öğretmenlerimize dinozorlar diyebiliyoruz ve bununla çok rahat dalga geçebiliyoruz ve bunu biz de yapabiliyoruz. Dolayısıyla dikkat etmek, farkındalığına sahip olmak çok çok kritik ve çok önemli. Bir taraftan da şey yanılgısı çok fazla. Özellikle her ayrımcılık türünde var ama yaşlılıkta bu daha da yüksek. Yaşlılığın da diğer ayrımcılık türleri gibi eğitim seviyesi yükseldikçe azaldığına dair yanlış bir inanç var. Sosyokültürel seviyesi artan kişilerin ne yazık ki yaşlılık yapmadığını düşünüyoruz ama oysa öyle bir şey yok. Aksine çalıştığımız yerlerden, eğitim kurumlarından kendisini çok iyi bir şekilde yetiştirdiğini düşündüğümüz kişilerin davranışlarına ve söylemlerine baktığımızda ya da sosyal medya paylaşımlarına baktığımızda onların da ayrımcılık yaptıklarını çok rahat görebiliyoruz. Çünkü yaşçılık dediğimiz şey genelde ayrımcılık olarak görünmüyor. Ve dolayısıyla farkında olmadan gizli gizli kendisi en iyi kamufle eden bu ayrımcılık türünü de birçok kişi yaparak bunları meşrulaştırmaya çalışıyor. Peki biz ne yapabiliriz? Yani yaşlılığı önlemek için bence farkındalık oluşturmak çok önemli. Özellikle de bu iki gündür yaşadığımız sosyal medya paylaşımlarla beraber hani sebebini bilmediğim şekilde altmış beş yaş üstünün evlere kısıtlanmasıyla beraber gelen bir şey var. Evet, risk altındalar. Çok önemli gerçekten kendini izole etmeleri. Ama düşünün, bu salgından da çok daha önce altmış beş yaş üzerinin ücretsiz olduğu için otobüsler gezmesine dair inanılmaz büyük bir nefret söylemleri vardı Ekşi Sözlük'te, Twitter'da. Her yerde bu yayılmıştı. Nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar, neden işte hep yerlerinde durmuyorlar, sürekli geziyorlar gibi söylemler vardı. Bunlar hep var ve hep olacak hayatımızın bir şekilde. Çünkü eğer farkındalık yaratmazsak ve bunların önüne geçmezsek, insanların neden böyle düşündüklerini sorgulatacak alanlar yaratmazsak bu ayrımcılık hepimize devam edecek. Ve şu an bizler kendimizi genç olarak görüyor olabiliriz ki ben şu anda görmüyorum ama genç olarak gördüğümüzü düşünebiliriz. Ve aslında zaman çok hızlı geçiyor geçmişe dönüp baktığımızda ve bu ayrımcılık şeklinde, ayrımcılığa bizler de yavaş yavaş maruz kalmaya başlayacağız. Ya da kalıyoruzdur belki de. Çünkü genç olarak da kalıyoruz ama yaşlandığımız zaman da kalmaya başlayacağız ve daha acımasız bir şekilde kalabiliriz. Bunun önüne geçmenin yöntemi de farkındalık oluşturmak. Bu konuda da Paul Zak'ın çok güzel bir sözü var. Hani farkındalık yaratmak önemli çünkü itiraz etmemeliyiz. Çünkü itiraz aslında daha çok katılaşmasına ve sıklaşmasına sebep oluyor bu tür davranışların. Dolayısıyla ne yapabiliriz, nasıl hareket etmeliyiz dediğimde Paul Zak şöyle söylüyor. Bize güvenildiğini hissettiğimizde veya nazik bir davranışla karşılaştığımızda oksitosin salgılanıyor. Ve bu kimyasal tepkime bizleri başkalarıyla işbirliği yapmak için motive ediyor. Bunu empati duygusunu, başkalarının duygularını deneyimleme yeteneğimizi güçlendirerek sağlıyor.
Paul Zak'ın söylediği şey çok kritik. Birileriyle aslında güven ilişkisi kurmak, onlara nazik davranmak, oksitosini sağlandığını görmek ve birlikte aslında işbirliği kurarak onlarla birlikte bunu yapmak, yani farkındalığı yaratırken o kişinin de düşüncelerini önemseyerek, dinleyerek, onunla beraber aslında bunları oluşturmak ve işbirliği üzerinden empati kurarak, duygularımızı daha da öne çıkartarak bu deneyimi yaşatmak çok önemli. Bunun için aslında eğitimlerde deneyimsel öğrenme çok işe yarıyor. İnsana gerçekten de bir şeyin içerisinde deneyimletmek ve o deneyimlettikleri şeyi de anlamlandırmak ve bunu da anlamlı bir şekilde hayatlarında yaygınlaştırmalarını sağlamak çok kritik. Çünkü bir kere farklılık yaşarsak bunu geri alma şansımız yok. Onun geri al tuşu yok. Dolayısıyla farklılık yaşayan kişi bunu düzeltebilmek için sürekli çalışacak ve bir şey yapmaya çalışacak. O yüzden farklılık yaratmak çok önemli. Bunu dinleyen sizler de etrafınızdaki kişilere oturup yaşlılık üzerine konuşabilirsiniz. Yaşlılığın ne demek olduğunu sormanız bile aslında o kişilerde belli başlı şeyleri düşünmelerine sebep olacaktır. Çünkü düşünmüyoruz. Ve düşünüyor olmak, bunun üzerine kafa yormak ve kendimizin maruz kaldığımız yaşlılık şeylerine bakarak acaba biz de birilerinin yaşlılığa maruz bırakıyor olabilir miyiz sorgulamak ben çok önemli. Bugünkü bölümü de burada bırakmak istiyorum. Bu haftaki bölüm daha doğrusu. Çünkü üzerine düşünelim. Bizler yaşlılıkla ilgili ne zaman maruz kaldık? Ya da biz yaşlılığa insanları karşı yaşçılığı yapıyor muyuz ve onları bir ayrımcılığa maruz bırakıyor muyuz? Bunlarla ilgili yorumlarınızı ve işte bölümü dinledikten sonra da fikirlerinizi çok merak ediyorum. Çünkü sizce başka neler yapabiliriz? Özellikle de yaşlılık gibi bir konuda ayrımcılık türlerinden bir tane gizli olan bir tanesiyle ilgili neler yapmak gerekiyor? Ne dersiniz? Sizlerden cevaplarınızı bekliyorum.
Merak Listesi podcast yayınını dinlediniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Heyecanla kalın.
Medyapod'un podcastlerine Spotify, Google Podcast, iTunes ve Spreaker üzerinden ulaşabilirsiniz. Medyapod'u desteklemek için patreon nokta com slash medyapod.